Evet sevgili Bandırma Şehir T V izleyenleri, bir maç ertesi programında ben Seher Duru ve sevgili Cemal Atabey abimle birlikte yine ligin ikinci haftasında bir aradayız. Geçtiğimiz hafta Giresun deplasmanında Erzurum'a karşı bir beraberlik aldık. İstediğimiz sonucu alamadık. Geçen hafta vedalaşırken sizlerle bu hafta için galibiyet serisine başlayacağımız bir hafta olsun demiştik abi ama maalesef bu hafta da evimizde Bolu'yu misafir ettiğimiz haftada da beraberlikle ayrıldık maçtan.
Değil mi? Çok çok umutluk. Aynen. Bir sürü insanı da yaktım ben.
Ya
Bana sordular ne olur maç diye. Çok garanti kazanırız dedim.
ben de öyle dedim abi.
Ve benim kulaklarımı çınlatmışlardır muhakkak.
Kesinlikle öyle dedim. Yani yapacak bir şey yok ama genel olarak kötü bir maç izledik.
Evet.
Ben ilk başta bunu söyleyebilirim kesinlikle. Ve e, Erzurum maçındaki ilk on birimizde aynı ilk on birle çıktık abi.
Aynen.
Değişiklik gerekiyor muydu ilk on birde sence? Yapmalı mıydık? Nasıldı sence peki?
Şimdi Seher, biz antrenmanları izleyemiyoruz.
Hı hı.
Bu kadro tercihleri hocanın tercihidir.
Evet.
Saygı duymak lazım. Biz ancak maç oynandıktan sonra bu kadro tercihleri sahaya nasıl yansıdı, doğru yansıdı mı, galip geldik mi, skora yansıdı mı, ondan sonra yorum yapabiliyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi hocanın tercihine saygı gösterdik. Aynı mesela deplasmana gidiyoruz, aynı on bir, evimizde oynuyoruz, aynı on bir.
Evet, evet. Evet.
Değişiklik bekliyor muydum? Ben şahsen bekliyordum.
Ben de bekliyordum.
Örneğin Santfor'da Mervan'ı oynayabileceğini düşünüyordum.
Mervan'ı son dakikalarda soktu.
Orta sahada bazı değişiklikler olabileceğini düşünüyordum ama e, Ersan hocamız kazanan takım bozulmaz mantığıyla diyerek biz kazanmasak da aynı kadroyu yine aynı sistemle dört üç üç oynadık yine.
Böyle uygun gördü. Kazansaydık keşke, bozulmasaydı. Hı hı. Hı hı.
Seviyor hoca onu deplasman maçlarında da ama bana göre bu değişiklik şart, sistem değişikliği şart.
Galiba, galiba.
Onu ileriki dakikalarda konuşuruz. Dediğim gibi bu oyuncu değişikliklerinden sonra, sistem değişikliklerinden sonra ve bazı sakatların da düzelmesinden sonra biraz daha e, olumlu konuşabileceğiz ama dediğim gibi iki maç için konuşma yapıyoruz.
Evet, eksiklerimiz hala devam ediyor. Hı hı.
Genel hatlarıyla yorumlarımız iki maçı kapsıyor. Beklemek lazım ama görünen o ki iki maçta da futbol olarak olumlu hiçbir şey yapamadık.
Değil. Maalesef yoktu.
Bir beyaz bir sayfa dedik. Beyaz bir bölümde geçen hafta biraz iyi oynamıştık ama bir de kapkara ve hoca demek ki geçen haftaki oyundan memnunmuş ki aynı kadroyu çıkardı.
Evet, üçe bölmüştük ama bu hafta kapkara. Kapkara maalesef. Enteresan.
Ben dediğim gibi e, Jitte'nin yerine Mervan'la başlardım.
Aynen.
Orta sahada da Levent'le başlardım.
Keşke.
Ama hocanın tercihi bu yönde olmadı diyelim.
Maalesef. Evet, yani ben hani şöyle söyleyeyim, sahada oyun göremedim.
Konuyu toparlayayım bu konu.
Kesinlikle ne oyun görebildim, ne plan görebildim, ne organizasyon görebildim. Yani sence hani bunların olmamasının sebebi neydi abi?
Sebep orta saha.
Orta saha. Evet.
Ben şunu iddialı söylüyorum.
Çok verimsizdi.
Remi, Mustafa, Doğancan orta sahası birbirlerini tamamlamıyorlar.
Maalesef tek başlarına kalıyorlar hep.
Yani kendi kafalarına hani or- orkestra kurarsın, dersin ki çal kendini, herkes kendi kafasına göre bir şey çalar ama bizim orta saha aynı bu şekilde.
Remi de tek başına top atmaya çalışıyor. Evet. Hı hı.
Olmaz. Ben bu orta sahada verim alacağımızı düşünmüyorum.
Çözümü için ne öneriyorsun?
Çözüm şu, e, mesela geçen sene Bandırmaspor'un son bir yedi sekiz haftasına baktığın zaman sekiz numara pozisyonunda Levent'in oynadığını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve Levent Bandırmaspor'a geldiği günden itibaren en verimli, en olumlu futbolunu sekiz numara mevkisinde oynadı.
Evet. Şimdi kenara kanada.
Hoca da mutlaka biliyordur. Onu şey diyemeyeceğim, birileri söylemiştir. Bandırmaspor'u seyretmiştir geçen sene. Ben dediğim gibi bu hafta yani orta sahada Mustafa mı, Doğancan mı? İkisi de orada hiç oyunda yoktu.
Yoktu abi. Maalesef yoktu.
Kesinlikle bu ikisinden birini artık ben Mustafa'yı tercih ederdim. Mustafa'nın yerine Levent'le başlar, sağ beke de Rahmetullah'ı koyardım.
Hı hı.
İleride de Mervan'ı koyardım. Yani bizim e, üretememiz sahada, orta sahadan kaynaklanıyor. Remi geri geliyor, topu almaya çalışıyor.
Evet.
Mesela orta, baktığım zaman Doğancan, Mustafa, Doğancan iki tane orta yapmış.
Doğancan'ın bir otuz üçüncü dakikada, evet aynen bir otuz üçüncü dakikada çok güzel bir kale şutu vardı.
Mustafa sadece bir orta yapmış yani.
Aynen evet, onları ben de çok dikkat ettim.
Ya bu böyle bir orta saha olmaz.
Yok, yoktu yani hiç.
Orta saha kesinlikle topu kenarlara taşıyamıyor. Geçen hafta Metehan iyiydi.
Aynı şeyi söyleyecektim aklımda.
Mücahit iyiydi. Bu hafta Levent iyiydi.
Evet.
Levent iyiydi. Levent'i de oyundan çıkardık.
Evet. Aynen.
Dediğim gibi orta saha sıkıntımız devam ediyor.
altmış dördüncü dakikada.
Savunma kısmı tamamen Remi'nin önünde, üstünde kalıyor. Mustafa ve Doğancan da hücumu organize edemiyorlar.
Pozisyona bile giremedik yani.
Giremiyoruz.
Pozisyona giremedik. Hiçbir şey yapamadık.
Jitte geriye geliyor.
Evet.
İyice kötü durumda düşüyoruz.
Evet.
Yani Jitte'nin ne bileyim ama bu takımın santforu olduğunu pek düşünmüyorum. Gol atamıyor, pozisyona giremiyor, ceza sahasında yok, şut atamıyor.
Atamıyor. Pozisyona giremiyor ki gol atabilsin. Pozisyona giremedi.
Valla bir, o dediğim gibi ama biraz da zaman tanımak lazım futbolculara diye düşünüyorum.
Aynen. Bir de ben böyle seyrederken hani altmış dördüncü dakikaya kadar hocamız hiç değişiklik yapmadı. Yani ve son beş dakika içerisinde yaptı, e, hemen hemen bütün değişikliklerini. Oyuncu değişiklikleri sence doğru muydu? Bana sanki yapılmış olmak için yapıldı gibi. Hani hadi değiştireyim de şunları da bir deneyeyim mi demek istedi acaba?
Valla şimdi bakıyoruz oyuncu değişikliklerine.
Yani altmış dördüncü dakikada evet Dijitte'yi çıkarttı.
Ahmet altmış üçte Rahmetullah giriyor.
Sonra Josefson'u Josefson'u aldı.
Çık, Levent'in yerine giriyor ve çıkması en son olması gereken Levent'ti.
Levent değil mi? Aynen öyle.
İlk önce Levent'i çıkardı.
Evet, ilk Levent'i çıkardı.
Bu, bunu anlamam mümkün değil.
Levent'i hadi sağ bekten memnun değilsin ki Levent iyi top getiriyordu, top taşıyordu.
Evet. Kesinlikle.
Ya orta sahada değişiklik yap.
Kesinlikle.
Ondan sonra yine altmış üçüncü dakikada Jitti'yi çıkardı.
Evet. Rahmetullah aldı.
Josefson'u Josefson'u kenara aldı. Soku'yu bu sefer santfor yaptı.
Evet, Soku'yu.
Ya Soku iyiydi, top taşıyordu.
Sonra seksen beşinci dakikada Soku'yu da çıkarttı.
Ben onu anlamadım. Ya Soku'dan santfor yaratmaya uğraşacağını Ciddi'ye çıktığı zaman Mervan'ı alacaktın oyuna. Onu da yapmadın.
Evet, sonra
Anca seksen beşinci dakikada santfor oynayan bu sefer Soku'yu çıkardı, Mervan'ı soktu.
Soku'yu çıkarttı. Mervan'ı aldı. seksen dokuzda da Metehan'la Emirhan yer değiştirdi.
seksen dokuzda onu anlamış değilim.
<laughs> Doğan Can'la da Emir yer değiştirdi.
Maç bitmiş, kendi sahanda oynuyorsun ve sen çift santfora dönmeden doksan dakikayı santforları değiştire değiştire doksan dakikayı bitiriyorsun.
Bitti, bitti yani. Neden yaptık abi bunu?
Ya doksanıncı dakikada Emir'le Emirhan'ı almak ne demek arkadaş yani?
Çok diyorum ya, sadece denemiş olmak, hadi bunları da soktum demek için, yapılmış olmak için yapılmış gibi geldi bana bu değişiklikler.
Evet. Şunu kabul ederim Seher, yani kendi sahasında iki sıfır üç sıfır öndesindir.
Olabilir. Bunu kabul ederim.
Artık oyuncuları değiştirme amacıyla kenara çekersin ama sen tek bir pozisyona girmemişsin.
Aynen. Dinlendirelim, bir çekelim. Evet.
Orta sahada değişiklik yapmamışsın.
Evet.
Sıkıntının orta sahada olduğunu Ersan hocamız bir türlü anlamadı.
Anlamadı. Maalesef anlamadı.
Ve değişikliklerini hep santfor hücum bölgesinde kullandı. Ama sorun orta sahadaki topun ileriye üçüncü bölgeye gitmemesiydi.
Evet.
Kenarlara taşınmamasıydı. O yüzden ben oyuncu değişikliklerini olumlu görmüyorum. Mustafa Hoca şeyin, e, Ersan Hoca'nın biraz daha böyle Bandırmaspor'a adapte olma sürecini devam ettiğini düşünüyorum. Umarım iyi olacak.
Şimdi hani yanlışlıkla isim telaffuz etmiş olabiliriz ama bak aldığım notlarda bile var.
Evet. A- ağzımız alışkanlık.
Abi şöyle söyleyeyim. Mustafa Hoca'nın oynattığı oyundan sonra ben yorumları bile okuyorum mesela, hani Facebook'ta da Instagram'da da kulübün e, maç sonuçlarının altında yapılan yorumların hepsini çok dikkatli okuyorum.
Hı.
Birkaç kişide de denk geldim çünkü ben de aynı görüşteyim, bilmiyorum. Sadece bunun görüşünü almak istiyorum. Mustafa Gürsel'in oynattığı oyundan sonra hiçbir hocanın o oyunu yakalayamadığına inanıyorum ben. Yani Mustafa Hoca gittikten sonra bir toparlayamadık gibi hissediyorum sanki ben yani hani
Ya bir sezon, bir sezonda dört hoca değişirse bu olmaz yani.
toparlayamadık. Yani güzel bir uyum yakalanmıştı o zaman yani ve başarıyı da getirmişti.
İnşallah bu sene öyle olmaz. Biraz Mesut Hoca ile biraz toparlandık. O sekiz maçlık işte mağlubiyet serilerini kurtarıp aldığımız puanlarla lige tutunup kendimizi üst tarafa atmıştık.
Evet. Evet, evet.
Ama işte dediğim gibi ben Ersan Hoca'dan e, umutluyum. Ben hocayı gittim bir ara aldım, konuştum.
İnşallah yanılırız abi, inşallah.
İlk teknik direktörlük deneyimi Almanya'dan gelmiş olması, Alman kültüründen yetişmesi,
Aynen. Bu bize olumlu mu etki edecek, olumsuz mu etki edecek?
biraz zaman, ben yorum yapmak için zaman istiyorum.
Bunu bir hani Geçen sene gibi olur mu peki sence?
Ama dediğim gibi
Böyle dört beş teknik direktör değiştirmemiz gerekmeyecektir değil mi inşallah?
vallahi inşallah gecikmez yani bu bir futbol takımı için kötü bir şey.
Çok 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 kötü kesinlikle toparlayamadık.
Burada yani bu transferleri yapan o zaman ekibe de derler ki kardeşim geçen sene dört hoca değiştirdiniz.
Genel olarak hepsini etkiliyor. Yani.
Bu sene de dört hoca değiştirirseniz bu nasıl bir organizasyon diye sorarlar. Ama umarım öyle olmayacak. Ersen Hoca toparlayacak diye düşünelim.
İnşallah, aynen. Peki o zaman böyle daha genel bakarsak ligin e, genel kalitesi hakkında ne düşünüyorsun bu sene?
Vallahi şimdi ligin kalitesinden önce istersen Bandırmaspor'un biraz hatlarını değerlendirelim.
Tabii.
Şimdi savunmayı yine aynı savunmayı oturtturdu. Mücahit, Batuhan, Sergen, Levent.
Hı hı.
Geçen hafta bu iki tandemin, Batuhan ve Sergen'in hava toplarındaki eksikliklerini gördük.
Söyledik de.
Bunu ifade ettik.
Evet, söyledik.
Mücahit'in iyi bindirmeler yaptığını, Levent'in biraz daha savunmada kaldığını belirtmiştik.
Kaldığını söyledik. Hı hı.
Bu maçta savunmaya baktığımız zaman savunma bir tehdit görmedi. Boluspor baktığım zaman maçta bizim bir yarı pozisyonumuz var Doğan Can'la.
Hı hı. Hı hı.
Bir de Bolu'nun net bir pozisyonu var. Kafa pozisyonu, kafa vurdukları.
Var. Kafa pozisyonu var. Evet.
Başka yor, yorulmadı bizim tandemlerimiz.
Hiç.
Ama tandemlerin de burada neyi bana göre açığa çıktı? Mesela Batuhan da Sergen de defans arkasında attıkları uzun topların hiçbiri isabetli olmadı.
Şutlar da gelmedi. Paslar da gitmedi yerine.
Yani şimdi hava toplarını alamıyorsan, sıkıştığın zaman uzun topları iyi kullanamıyorsan bu tandemde de bir sıkıntı görürüm ben. Batuhan geçen hafta iyiydi, bu maç hiç ileri çıkmadı.
Evet.
Onu bir nedendir bilmiyorum.
Geçen hafta çok övdüğümüz Metehan da hiç yoktu sahada.
Aynen. Levent mesela dediğim gibi sağ bekte olur mu? Olur. Mecburen olacak. Çünkü ya Rahmetullah, Rahmetullah girdikten sonra iki tane boş ıskaladı, başımız iş, iş alıyorduk.
Ama bir destek lazım. Evet, evet.
O yüzden burada Levent oynamak zorunda ama geçen hafta dediğimiz gibi orijini gerçekten sağ bek olan bir sağ bek ihtiyacımız, burada notumuzu belirtmemiz lazım.
Evet. Aynen.
Bir sağ bek istiyoruz. Ya en azından ihtiyaç onu gözüküyor. Orta sahayı aşağı yukarı konuştuk. Bu orta saha dediğim gibi birbirini tamamlamıyor. Doğan Can da Mustafa da bu orta sahada dört üçü üçü değil de bu en son şeyde konuşuruz onu. Mustafa Çeçenoğlu'nun transferinde bu sistem Bandırmaspor'a uygun bir sistem değil.
Evet, Çeçenoğlu transferimiz var bu hafta. Başarıya götürmeyecek çok belli.
Yani kadronun yapısı bu sisteme uygun değil.
Değil, evet.
Bunun için ne yapmamız lazım? Onu da ileride söyleyeceğiz. Orta saha notlarıma baktığım zaman Mehmet'i orada artık bekliyoruz.
Ay inşallah. Evet.
Mehmet, Emirhan aynen.
Tribünde seyretti bu hafta kendisi de.
Remi'nin dışında top kapamıyoruz. Kaptığımız topları oyuna az top kaptığımız için topu ileriye götüremiyoruz.
Remi tek başına oynamaya çalışıyor bir de. Evet, ileriye aynen.
Burada Hacı Bekler gibi Mehmet'i bekleyeceğiz.
Aynen. <laughs> Evet, Mehmet bir an önce iyileşsin artık.
Mehmet de geldikten sonra işte dediğim gibi sistem değişikliğine dönüp dört iki üç bir gibi oynamak zorundayız.
Evet, herkes olması gerektiği bölümde, kanatta aynen oynarsa.
Aynen. Aynen. Hücuma baktığımız zaman orta sahada hücum iki ile üçüncü bölge dediğimiz yerde kompakt bir birleşim yok.
Hı hı.
Bir bakıyorsun şöyle yukarıdan baktığın zaman maça savunmayla ileri arasında çok büyük mesafe oluyor. Bu mesafe ne kadar dar olursa takım o kadar az yorulur ve rakibe o kadar fazla baskı yapmış oluruz.
Doğru.
Bunu denedik maçın başında.
İlk on beş dakika evet. Bir evet.
Denedik ama şimdi Jitte ile atıyorum Soku'nun baskı yaptığı anda baskıya Metehan katılmıyor. Metehan'ın baskı yaptığı anda diğerleri baskı yapmayınca tek ayaklı bir futbol oluyor ve o zaman baskıyı da kolaylıkla atlatabiliyorlar.
Hep bir eksiklik, koordinasyon eksikliği vardı.
Baskıdan sonuç alamadık. Denedik, yapamadık. Metehan ilk yarı yine iyiydi.
Yani geçen haftayla kıyasladığım zaman ben çok
Top, top taşıdığı zaman faydalı oluyor. Biraz bencil, ona, onu önlemesi lazım.
Evet, evet maalesef.
Ama ikinci yarı o da tamamen gitti.
Gitti.
Ayakta bir tek Soku kalmıştı.
Evet.
İleriye topu Soku taşıyordu. Ama nedense onu da çıkardık. Önce forvete koyduk, arkasından da çıkarmak zorunda kaldık diyorum.
Gerçi son beş dakikaydı.
Evet.
Soku kalsaydı ne kadar fark ederdi onu da bilmiyoruz.
Josef'un beklentiler çok büyüktü. Ben kimle konuşsam bu transferi yapan, bu işleri bilen, futbolcuları tanıyanlara sorduğum zaman çok iyi futbolcu olduğunu belirttiler ama bu iki haftada da Josefson hiç sahada yoktu.
Aynen abicim.
Bunda uyum sorunu yaşıyor diyebiliriz.
Ama ne kadar daha bekleyeceğiz uyum sorunu derken mesela.
Beklentilerimiz daha iki hafta oldu Seher, yani bunu yapacak bir şey yok.
Ne bileyim abi, bunlar profesyonel adamlar yani hani.
Biz iyi niyetli, yani şimdi Josefson iyi futbolcu, Bandırmaspor'a yararlı olmaz demiyoruz.
Diyemeyiz, diyemeyiz.
O yüzden diyoruz ki uyum sorunu var.
<laughs> Diyemeyiz.
Mesela Jitte için yani ne diyebiliriz ki Jitte için yani?
Kılıf uyduruyoruz. <laughs> Yok abi, kılıf uydurmak durumundayız, aynen öyle.
Şimdi ne dedik? Orta sahada sekiz numara. Öncelikle ne dedik? Sağ bek, Orcun bir sağ bek.
Evet.
sekiz numara Mehmet'i kullanabiliriz.
Mehmet.
Levent gelir kullanabiliriz. Hadi Mustafa var. Oraya bir şeyler tampon yaparız ama bu sefer on numarada hiç yok.
on. on. on.
Yani on numaranın alternatifi Emirhan'sa ki o da altı numara defans ağırlıklı, bir tek Emir kalıyor.
Evet, Emir Şenocak kalıyor.
Emir'in dışında on numara oynayacak burada ben kadroya baktığım zaman da fazla bir seçenek görmüyorum.
Maalesef.
Yani o yüzden önce bir sağ bek, sekiz numarayı bir şekilde tolere ettik ama on numara
Onun desteklenmesi şart.
ve esasında bir de santrforumuz.
Hmm.
Yani şimdi Jitte'nin pek faydalı olacağını göstermedi kendini. Mervan var. Bir de Bobadilla'yı bekliyoruz.
Baba Dilo'yu bekliyoruz.
Şimdi orada bir eksik olur mu? Santfor gerekir mi?
İşte.
Ya da aldığımız işte Santfor, Çeçenoğlu'nu orada konuşuruz.
Çeçenoğlu peki transferi
Evet, ne dedin sen sorunda? Genel olarak lig.
genel olarak ligin kalitesini nasıl buluyorsun dedim.
Ligin maçlarını seyrettik. Burada skorlar var.
Evet. Aynen.
İki gol olan maç, iki tane bir Adana Urfa maçı var. Urfa'da doksan artı yedide galibiyet golü attı.
Evet.
Bütün maçlar bir sıfır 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 bitiyor.
Bir de Eyüp iki sıfır yendi.
Eyüp'te geçen hafta orada da beğenmedikleri mesela Caner, yaşlı diye artık futboldan bırakması gereken Caner fark yaratıp Eyüp'ü taşıyor. Ama futbol olarak mesela çok şaşırdığım bir konu Manisa Spor. Bu ligin ben gizli favorisi dediğim Manisa Spor Keçiören'i yenemedi ve futbol olarak da aynı bizim Bolu maçı, Bolu maçının benzeri oldu.
Yenemedi. Vasat. Evet.
Hiç gol pozisyonu olmayan bir maç oldu. Orada Urfa beklenti gibi sürpriz playoff'ları zorlayacak. Ama mesela Göztepe, Ümraniye, Çorum, çok methettik Çorum'u.
Çorum'da evet, Giresun'a iki sıfır.
Gitti Giresun'a iki kendi sahasında yenildi ve Giresun da hakikaten rakibini bozuyor.
İki tane gitti.
Şimdi bu Bandırma maçında konuşuruz. Çok ters bir takım. Dediğim gibi yani çok genç, çok ters yapamıyorlar tabii ya.
Ne açıdan? Ha, o açıdan evet. Transferleri de yok, yapamadılar, yapamıyorlar.
Ben küme düşecek takımların başında saydığım bir takımda ama yine çok çok zorlanacaklar.
Aynen. Evet, evet, evet. Evet.
Genel olarak ligin kalitesi düşük.
Beklediğimiz gibi değil, değil mi?
Değil. Öne çıkan e, kalite, futbol kalitesi yok. Tak, aynen aynen.
İzlemekten zevk alabileceğimiz bir futbol göremiyoruz çünkü hiçbir maçta.
Aynı kalite baktığı zaman biraz erken olsa da Bandırma Spor'da da kalitenin olmadığını ben görüyorum.
Maalesef. Hı hı.
Yani bu kalitesizlik genel olarak ligde olduğu gibi bizde de var.
Var, maalesef var. Peki e, hem geçen haftaki beraberliğimiz hem bu haftaki beraberliğimizi ve takımı değerlendirdiğimizde önümüzdeki hafta Giresun maçı sence nasıl olur?
Vallahi zor olur. Şimdi şöyle bir de yorumlara bakıyorum. Erzurum maçı için ya deplasmanda bir puan iyidir falan yorumları yapılıyor. Ya gözünüzü seveyim.
Abi beraberlik için sahaya çıkmıyoruz.
Şimdi bana deseler ki bana deseler ki ya sen bir şey yap, fikstür yap, Bandırmaspor'un ligini başlat. Ya bu şekilde başlatırım. Erzurum'la deplasmanda oynuyorsun.
Hı hı.
Kendi sahasını adamlar oynayamıyorlar. Giresun'da maç yapıyorsun ve Erzurum transfer yasağı olan üç tane tecrübeli adamın yanına altyapıdan futbolcularla lige gelmişsin ve tarafsız sahada oynuyorsun.
Evet.
Yani bunu deplasman olarak görmemek lazım.
Deplasman değil de evet.
Dönüyorsun bu hafta Bolu İyi oyuncularını kaybetmiş. Onlar da genç yetenekleri arıyorlar. Kendi sahalarında Adana'ya yenilmişler. Bir çıkış arıyorlar ama onlarda da o kalite yok.
Yok.
Ve sen bu iki maçtan altı puanı alman gerekirken sana iki puanda kalıyorsun.
Maalesef iki puana.
Yani bu bana göre eksi dört puan olur. Bu hafta içinde Giresun'u dediğim gibi seyrettim. Genç takım çok koşuyorlar ve rakibi bozuyorlar.
Evet. Evet. Eyvah.
Çorum bir şeyler yapmaya çalıştı, top yapmaya çalıştı ama o kadar çok koşuyor ki gençler.
Eyvah.
Onların da transfer yasağı var.
Hı hı.
Onlar da hep altyapıdan çocuklarla oynuyorlar ve inanılmaz koşuyorlar.
Hı hı.
Yani o
İşimiz zor mu biraz peki?
yani şimdi iki haftaya baktığımız zaman gerçekten zor.
Yani iki haftayı değerlendirirsek evet.
Ama biraz yani kadromuz dedik ya biraz lig kalitesiz, bizde de çok kaliteli futbolcu yok ama iki takım kadrosuna baktığın zaman biz bu maçı kazanmak zorundayız.
Zorundayız. Tabii ki de zorundayız. Kaybettiğimiz dört puan var diye gözüyle bakıyorum ben de senin gibi.
Yani şimdi üçüncü, üçüncü haftada kaybedersek bu sefer Ersan Hoca da tartışılmaya başlanacak.
Kesinlikle.
Yani çok iyi bir fikstür. Dönüyorsun dördüncü hafta Sakarya'yı yine kendi evinde oynuyorsun.
Evet. Sakarya ile oynayacağız.
Beşinci hafta Göztepe deplasmanına gidiyorsun. Büyük bir olasılıkla onların da sahası bakımda olduğu için o deplasmanı da Akhisar'da oynama durumu var.
Evet. Akhisar'da oynama durumu var.
Tam kesin belli olmaz. Ya fikstürümüz çok iyiydi ama biz bunu ilk iki haftada iyi kullanamadık diye düşünüyorum.
Hı hı. Maalesef. Peki Çeçenoğlu transferi sence Giresun maçına etkili olur mu? Ya da genel olarak bize bir e, nasıl bir dönüşü olur? Bununla ilgili yorumun ne? Onu da öğrenebilir miyim?
Şimdi Mustafa Çeçenoğlu iki seneden beri Bandırmaspor'a alınmasını istediğim futbolculardan biri.
Yorumlarda ben de gördüm. Evet, beklediğim falan diye.
Hırslı, sahada yüreğini ortaya koyan, takım bir anda düştüğü zaman takımı ateşleyebilecek, hırsı olan iyi bir futbolcu bana göre.
Evet.
Yani Bandırmaspor'a faydalı olur mu? Olur. Ama şimdi bana sorman lazım. Mustafa Çeçenoğlu'ndan önce başka yere, başka mevkiye bir transfer gerekir miydi?
Söylüyorsun zaten.
Ne dedik?
<laughs> Her seferinde aynen öyle.
Sağ bek ihtiyacımız var, santrfor ihtiyacımız var ve en önemlisi on numaraya ihtiyacımız var.
Sağ bek ihtiyacımız var dedin. Santrafor dedin. Evet.
Ama şimdi biraz şeytanın da avukatlığını yapayım. Mustafa Çeçenoğlu'nu hep biz kanat olarak düşünüyoruz. Şimdi elimizde o kadar çok kanat var ki, şimdi bu transferi yapanlar Mustafa Çeçenoğlu'nu kanat olarak aldıklarını zannetmiyorum.
Hı. Kanat var. Evet.
Öyle bir düşünce de yani şimdi saymaya kalksan altı tane kanat oyuncumuz var.
Aynen. Levent'in mevki değişikliği gibi bir şey mi yapacaklar diyorsun peki? Evet var.
Yani bu yedinciyi biz kanat olarak aldıksa
<laughs> Neden aldık?
ayıp yani.
<laughs> Kesinlikle.
Ama ben ben öyle düşünmüyorum.
Bize ne faydası olacak onun?
Şimdi dediğim gibi o dört üç üç sistemin bizim futbolcu kadro yapımıza uymadığını düşünüyorum. Bunu Ersan Hoca'nın da gördüğünü farz ediyorum. Ve dört iki üç bir sistemine dönmek üzereyiz gibi geliyor bana.
Hı. Acaba oyun değişikliği yapacağımız için mi?
Mustafa Çeçenoğlu bu kadroda kanatta değil, bu transfer yapılırken orta saha ağırlıklı, daha ziyade dört iki üç üçün sol tarafında Doğancan oynuyor genel geçtiğimiz dönemlerde.
Hı hı. Evet.
Oraya bir alternatif olarak alındığını düşünüyorum.
İnşallah o zaman belki.
Ama dediğim gibi kanat olarak alındıysa yedinci kanat Mustafa Çeçenoğlu neden aldık? Sağ bek ihtiyacımız varken, santfor ve on numara ihtiyacımız varken neden biz Mustafa Çeçenoğlu'nu aldık ki? Beğendiğim, istediğim bir futbolcu olmasına rağmen bunu söylüyorum.
Evet, yorumların çoğunda ben de gördüm onu. Evet.
Ama tekrar söyleyeyim, ben Mustafa Çeçenoğlu'nun kanat olarak alındığını pek düşünmüyorum.
Belki de dediğin gibi hem bir taktiksel anlamda bir değişikliğe, dizilim anlamında değişikliğe ve onu da farklı bir mevkide kullanabilmek açısındandır.
Aynen. Ben, bence öyle farklı bir orta sahada kullanmayı düşünebilirler. O amaçla da transfer yapıldığı düşüncesindeyim. Yanılıyor muyum bilmiyorum.
Umarım bize de faydası olur.
Artık önümüzdeki maçlarda gerçi ama pek göremeyeceğim.
Aynen, ilk baş Giresun maçında göreceğiz diye tahmin ediyorum.
O da ya, yanlış hatırlamıyorsam dört aydan beri falan maç oynamıyor.
Öyle mi? Onu takip etmedim, bilmiyorum.
O, onun bir hazırlanma süresi olabilir. Ya bir iki haftaya bekleyebiliriz Mustafa Çeçenoğlu.
Giresun maçında oynamayabilir mi yani?
Oynayabilir çünkü yeni geldi.
Hmm.
Hazırda değil bildiğim kadarıyla. Ama dediğim gibi orta sahada alternatif olsun diye alındı düşüncesindeyim.
O zaman İnşallah önümüzdeki maçta dediğim gibi bu maçta olmazsa bir sonrakinde görebileceğiz.
Evet. Aynen öyle.
Eklemek istediğin genel bir yorumun, son söylemek istediklerin var mıdır? Geçen hafta, bu hafta ve önümüzdeki haftayla birlikte değerlendirdiğimizde.
Şimdi bizim konuşmalarımız, yorumlarımız, eleştirilerimiz maç maç üzerine Seher.
Evet.
Genel bir yorum yapmak için çok erken.
Çok erken, evet.
Bizi dinleyenler de, yani şimdi biz diyoruz ya santrfor ihtiyacımız var. Baba dille gelecek işte Mervan var. Niye böyle konuşuyorsunuz dediği zaman gördüğümüz iki maçta tek bir pozisyonumuz var.
Ama daha görmedik onları, bir şey diyemiyoruz.
Tek pozisyonumuz var yani.
Evet.
O da yarım pozisyon Doğan Can'la.
Evet, Doğancan'ın evet.
Şimdi orta saha üretken değil, bunu söylemek zorundayız. Ama her şey dediğim gibi biz Bandırma sporluyuz.
Kesinlikle hep daha iyi olsun istiyoruz.
Hep iyi olsun diye konuşuyoruz.
Hep daha iyi olsun diye istiyoruz.
Bu ligde de Bandırmaspor'u ben şanslı görüyorum. Toparlanacağımızı düşünüyorum. Bu kötü futbol, organizasyonsuzluk, orta sahadaki verimsizlik, işte Mehmet'in gelmesiyle, belki Mustafa Çeçenoğlu'nun orta sahaya katılmasıyla, Doğan Can'ın biraz daha sorumluluk alıp performansını yükseltmesiyle bitecek diye düşünüyorum.
İnşallah Giresun maçı beklediğimiz gibi üç puanla biter ve biz bir yükselişe geçeriz diye düşünüyorum.
Evet.
Bu haftaki konuşacaklarım benim bu kadar.
Evet. O zaman geçen hafta söylediğimiz iyi niyetli dileklerimizi, temennilerimizi bu hafta da programımızın sonunda tekrarlayarak geçen hafta olmadı söylediğimiz bu hafta yine bir beraberlikle sonuçlandı maçımız.
Aynen. Evet.
Ama e, pazartesi günü Giresun'da, Çotanak Stadyumunda oynayacağımız yine Giresun deplasmanında umuyoruz üç puanı alıp geri döneceğiz takım olarak. Öyleyse pazartesi günkü Giresun maçından sonra tekrar bir araya gelene kadar çok teşekkür ediyoruz.
Maça tekrar bir arada görüşürüz.
İyi günler diliyoruz hepinize.
Evet, hoşça kalın. Görüşmek üzere.